Alo efendim.
İyi günler, ben Semih Konak. Gece Hanım'la mı görüşüyorum?
Buyurun benim. İnanmıyorum, inanmıyorum. Bir gün olacağını biliyordum. Gece bir gün olacağını biliyordum. İşte bu, işte bu.
Ne oldu be?
Annen olduğuna inanamayacaksın.
Kızım ne oluyor?
Gerçek oldu.
Ne
Sonunda
Ne oldu?
gerçek?
gerçek oldu anne.
Ne oldu? Ne oldu?
İnanamayacaksın, gerçek oldu, gerçek
Ay, ay, ay dur.
Dur, düşeceksiniz dur.
oldu. Ay. Bir saniye, ben bir su içeyim. Bir saniye.
Neyse dur. Onu içme, o sıcak o.
Başım döndü, ne oldu?
Hamam suyu gibidir o şimdi. İçme. Aa, ne oluyor ya?
Ay bilmiyorum.
Ne oluyor kızım?
Anlatıyorum. Hazır mısınız?
Söyle artık, bayılacağım hadi.
Adam geliyormuş, beni keşfetmiş, öyle söyledi.
Hangi adam geliyormuş, neyi keşfetmiş? Bir sakin sakin doğru düzgün anlatsana.
Tamam şimdi anlayamadınız normal olarak. Biz hani Miro ile birlikte düet yapmıştık ya, İstanbul'da videoya çekmiştik hani.
Evet.
İzmir'deki müzik menajeri bizi keşfetmiş ve bizim ikimizde de çalışacakmış.
Kızım nasıl ikiniz de Miro içeride ya.
Yok yok, Miro salonda.
Ne?
Ya ben sana söylemeyi unuttum. Gerçek suçluyu buldular, Miro'yu saldılar.
Bana ne zaman söylemeyi düşünüyordunuz? Ha, tabii canım, ne gerek var ki? Ben kimim ki zaten bak.
Tamam hayatım, bir sakin ol
Ay
Olsun ya.
bir.
Allah'ım inanamıyorum ya, heyecandan delireceğim. Hayallerim gerçek oluyor resmen. Bana dedi ki sende çok ışık var dedi. Resmen dedi yıldız olacaksın dedi baba, inanabiliyor musun?
Tamam anlıyorum heyecanlısın ama birazcık sakin mi olsan ya? Ya ayrıca yani bir de bir bakalım canım bu adam kimmiş, neyin nesiymiş?
Tabii bak annen haklı. Yani istersen şöyle söyle, biz ailece aramızda bir konuşalım, değerlendirelim falan de adama.
Zaten babacığım adam bunun için geliyor ya. Oturacağız, detayları öğreneceğiz ve değerlendireceğiz. Hayatımla alakalı kumar mı oynayayım? Anne lütfen ya, ne olur. Bak çok önemli bir fırsat çıktı karşıma, lütfen. En azından birazcık oturayım. Bu kadar geliyor adam, bu kadar yolu geliyor.
Tamam ama bak baştan söylüyorum. Eğer içimize sinmezse ısrar etmeyeceksin.
Tamam söz. Baba?
Vallahi ne diyeyim ki şimdi? Konuş bakalım neymiş ne değilmiş.
Teşekkür ederim.
Ne oluyor? Ne oluyor kızım?
Ay, teşekkür ederim.
Kızım dur.
Ne yapıyorsun ya?
Ay Allah ya.
Bir şey yapma.
<laughs> Ay oley. Of.
Ama bak kızım ben adamı araştıracağım. Gözüm tutmazsa izin vermem, haberin olsun.
Ya tamam ya, keşfedildim diyorum babacığım. Keşfedildim.
Kızım ses. Ah bak işte.
Aa bak işte. Boncuğum, ablan onu çok mutlu edecek bir haber aldı. Onun için bağırdı, tamam mı? Kötü bir şey yok yani. Sen iyi misin?
Hayır. Sesler çok kafamı karıştırdı. Anatomi testini çözemedim.
Bir şey diyeceğim. Ya adam bana gelip şarkı söyle falan derse ben ne yapacağım? Ya ne yapacağım?
Tamam bağırmadan konuş ya.
Kızım gece. Kızım, kızım, kızım.
Boncuğum.
Aç, aç, dur. Dur annesi dur. Bağırmayacak ablam bir daha. Bağırmayacak. İndir, aç kulaklarını. Heh, bak bağırmıyor ablan, gördün mü? Bak bağırmıyor.
İyi misin?
Değilim. Testi doğru çözemedim. Ben tıp okuyacağım baba. O yüzden testi ilk seferde doğru çözmem gerekiyor.
Yok canım, öyle bir mecburiyetin yok.
Evet var. Ben tüm anatomi konusunu ezberledim. Testi ilk seferde doğru çözmem gerekiyordu.
Kızım niye acele ediyorsun? Daha 2 senen var bir tanecim, yaparsın.
Tamam. Gel birlikte biz seninle test çözelim mi? Ben sana zaman tutacağım, ona göre uyduracağız. Gel. Hadi bir tane.
Tamam ben de cevaplarını kontrol ederim babacığım, tamam mı?
Tamam. Gel.
Güzel güzel. Tamam mı?
Gel babacığım. Üzme canım sen, tamam mı?
Tamam.
Hadi geç.
Gel kızım.